Özgürlük eşitlikten daha önemlidir. Sir Karl Raymond Popper. Karl Popper, bilgi ve bilim teorisi, sosyal ve tarihsel felsefe ve siyaset felsefesi üzerine yaptığı çalışmalarla eleştirel rasyonalizmi kuran Avusturyalı İngiliz filozoftur. bin dokuz yüz iki yılında Viyana'da kitap okumayı çok seven Yahudi asıllı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi ve adeta kitaplar içinde büyüdü. Avukat olan babası felsefe, sosyal ve politik konulara karşı ilgisini geliştirirken bir müzik tutkunu olan annesi ise onun müziğe karşı büyük bir ilgi duymasına sebep oldu. Bu ilgi yüzünden Popper, doktora sınavının ikinci konusunu müzik tarihi olarak seçmişti. Erken eğitimini yerel okullarda alan Popper, bin dokuz yüz on sekizde Viyana Üniversitesi'ne geçti ve dört yıl sonra mezun oldu. bin dokuz yüz on dokuzda sol siyasete katılıp bir süre Marksist düşünceyi benimsedi. Ancak bazı doktrinlerden ötürü hayal kırıklığına uğrayıp bu düşünceyi bıraktı. Sonraları Freud ve Adler'in psikanalitik teorilerini keşfetti ve Einstein'ın görelilik teorisi üzerine düşünmeye başladı. Einstein'ın teorileri ile diğerlerinin arasında bulduğu fark kendi felsefesinin ilham kaynağı olmuştur. Karl Popper'ın kariyer kararı biraz uzun sürdü ve bu süre zarfında marangozluk eğitimi ve bin dokuz yüz yirmi beşte ilkokul öğretmenliği diploması aldı. Würzburg Deneysel Psikoloji Okulu'nun kurucu üyelerinden Karl Bühler'in gözetiminde Viyana Üniversitesi Psikoloji Bölümünde doktora programı yürüttü. İnsan hafızasının psikolojik bir araştırması üzerine bir çalışma yaptı. bin dokuz yüz yirmi sekizde felsefe alanında doktora derecesi aldı. bin dokuz yüz otuz beşte bilim felsefesindeki ilk büyük eseri olan Araştırmanın Mantığını yayınladı. Bu eserde bilimsel metodolojiye ve yanlışlamanın önemine ilişkin detaylı açıklamalar sundu. Naziler Avusturya'yı işgal etmeden önce bin dokuz yüz otuz yedide Yeni Zelanda'ya göçtü. Christchurch kentindeki Canterbury Üniversitesi Koleji'nde öğretmenlik yapmaya başladı ve bin dokuz yüz kırk beşteki İkinci Dünya Savaşı bitene kadar burada kaldı. Buradayken sosyal bilimcilerin öngörücü yasalar formüle etme girişimlerine karşı oldukça eleştirel makaleler sundu. bin dokuz yüz kırk beşte İngiliz vatandaşlığına geçti. Kendisine Londra Ekonomi ve Siyaset Bilimi Okulu'nda ders verme teklifi yapılması üzerine bin dokuz yüz kırk altıda İngiltere'ye gitti.
bin dokuz yüz kırk dokuzda Londra Üniversitesi'nde mantık ve bilimsel metodoloji profesörü oldu. Popper bin dokuz yüz altmış birde Tübingen'de konusu sosyal bilimlerin mantığı olan bir konferansta açılış konuşması yaptı. Araştırmanın Mantığı kitabını açıkça pozitivizme karşı yazmış olan Popper, Alman öğrenci hareketi içinde baş pozitivist olarak kabul edildi. bin dokuz yüz altmış beşte Kraliçe ikinci Elizabeth tarafından şövalye ilan edildi. bin dokuz yüz altmış dokuzda emekli oldu. Yazılarını yayınlamaya devam etti. O dönem Almanya Başbakanı Helmut Schmidt ile arkadaş olan Popper, Londra merkezli bir ekonomik liberal düşünce kuruluşunun da üyesiydi. Daha sonra kendisine ikinci Elizabeth tarafından Şeref Yoldaşları nişanı verildi. bin dokuz yüz yetmiş üçte Kopenhag Üniversitesi'nin Sonning Ödülüne layık görüldü ve bin dokuz yüz doksan üçte Alman Birleşmiş Milletler Derneği'nin Otto Hahn Barış Madalyası'nı aldı. Seküler Hümanizm Konseyi ona Humanist Laureate ödülünü verdi. Karl Popper bin dokuz yüz doksan dört yılında bir hastalık sebebiyle Londra'nın East Croydon kentinde doksan iki yaşında öldü. Ölünceye kadar çalışmalarına devam etti. Vasiyeti üzerine yakılan cesedi çömlek içerisinde Viyana'ya getirildi ve bin dokuz yüz seksen beşte ölen karısının mezarına gömüldü. Din hakkında çok az konuşan Popper, bin dokuz yüz altmış dokuzdaki bir röportajında kendisini agnostik olarak tanımlamış, Yahudi ve Hristiyan inançlarını reddettiğini, ancak bu dinlerin ahlaki öğretilerine saygı duyduğunu belirtmiştir. Karl Popper'ı felsefe tarihinde öne çıkaran şey, bilim felsefesine getirmiş olduğu yöntemdir. Ona göre gerçek bilim ile bilim dışı olan şeyler birbirinden kesin çizgilerle ayırt edilmelidir. Bilimin öncelikli olarak yapması gereken şey, tümevarımcı yöntemi terk etmek ve bunun yerine yanlışlanabilirlik ilkesini getirmesidir. Karl Popper gençlik yıllarında Sigmund Freud, Adler ve Karl Marx'ı incelediğinde bu kişilerin kendi teorilerini yalnızca doğrulamaya uygun kılan terimlerle ifade ettiklerini gördü. Ama Albert Einstein'ı incelediğinde onun teorisinin kendi kendini yanlış çıkaracak bir özelliğe sahip olduğunu fark etti. Mesela Einstein'ın teorisine göre başka bir kaynaktan gelerek güneşin yanından geçen ışık, güneşin kütle çekiminden ötürü eğilerek dünyaya düşecekti ve ay tutulması esnasında dünyaya düşüp düşmeyeceği gözlenebilecekti. Bu teori kendisini yanlış çıkarabilecek test edilebilir özelliklere sahipti. Eğer ışık dünyaya düşmese bu teori reddedilecekti. Bu durum Karl Popper'ı çok etkilemişti. Popper'a göre bir hipotez, eğer kendisinin yanlış olup olmadığını test edecek deneysel araçlara sahipse, yani sınanabilecek tahminler yapıyorsa, bilimsel açıdan bir anlam ifade eder. Sınama sonucunda tahminlerin doğru olmadığı görülürse hipotez reddedilir. Bu araçlardan noksan bir teori bilim dışı bir söylemdir.
Tümevarım ilkesinin geçersizliği nedeniyle kuramlar hiçbir zaman deneysel olarak doğrulanamaz. Ama yanlışlanabilir. En iyi kuram zamana bağlı olarak yanlışlanabilir, çürütülebilir olan kuramdır demiştir. Popper şu örneği verir. Avrupalılar binlerce yıldır milyonlarca beyaz kuğu gözlemlemişlerdi. Tümevarımcı yöntemle tüm kuğuların beyaz olduğu teorisini ortaya atabiliriz. Ama Avustralya'nın keşfi Avrupalıları siyah kuğularla tanıştırdı. Böylece bütün kuğular beyazdır hipotezi bir siyah kuğu gözlemlenerek yanlışlanabilir hale geldi. Popper'ın vurguladığı nokta şudur. Bir teoriyi doğrulayan kaç gözlem yapılırsa yapılsın, gelecekteki bir gözlemin onu çürütme olasılığı her zaman vardır. Tümevarım kesinlik sağlayamaz. Bilim sürekli olarak teorik hipotezleri desteklemeye çalışmak yerine bir teoriyi çürütmeye çalışmalıdır. Eğer ortada bir teori varsa o teoriyi çökertmek için yanlış olduğunu ispatlayacak yöntemlerle saldırılmalıdır. Karl Popper, dünyayı nesnel olarak gözlemlediğimiz şeklindeki saf ampirist görüşü de eleştirdi. Popper, tüm gözlemlerin bir bakış açısından olduğunu ve aslında tüm gözlemlerin anlayışımız tarafından renklendirildiğini savundu. Dünya bize hali hazırda sahip olduğumuz teoriler bağlamında görünür. Popper, tahrifata dayalı alternatif bir bilimsel yöntem önerdi. Bir teori için ne kadar çok doğrulayıcı örnek olursa olsun, onu yanlışlamak için sadece bir karşı gözlem yeterlidir. Bilimin ilerlemesi ancak bir teorinin yanlış olduğu gösterildiğinde ve olguyu daha iyi açıklayan yeni bir teori ortaya çıktığında gerçekleşir. Popper'a göre bilim insanı teorisini sürekli kanıtlamaya çalışmak yerine teorisini çürütmeye çalışmalıdır. Bu yanlışlama ilkesi bilimi bilim olmayandan ayırmanın yoludur. Bilim gerçeğe aşamalı olarak yaklaşmamıza yardımcı olur. Ancak nihai açıklamaya sahip olduğumuzdan asla emin olamayız. Bazı kitapları. Bilimsel Araştırmanın Mantığı, Açık Toplum Düşmanları, Tarihselciliğin Sefaleti, Tahminler ve Çürütmeler, Daha iyi bir dünya arayışı, Hayat problem çözmektir. Bazı sözleri. Gerçek cehalet bilginin yokluğu değil, onu elde etmeyi reddetmektir. Bize yeryüzünde cennet vaat edenler, cehennemden başka bir şey üretmediler. Özgürlük eşitlikten daha önemlidir. Yanlış anlaşılma ihtimalinin olmadığı bir şekilde konuşmak mümkün değildir. Her zaman sizi yanlış anlayacak birileri olacaktır.
Bütün karmaşık problemlerin basit ve kestirme bir çözümü vardır ve yanlıştır. Medeniyetimizin ayakta kalmasını istiyorsak, büyük adamların önünde eğilmeyi, diz çökmeyi bırakmalıyız. Düşünceler yanlış olsalar da dağları bile devirebilir. Her şeyi hoş görmenin sonu, hoşgörünün büsbütün ortadan kalkmasıdır. Güce tapma, putperestliğin ve kölelik kişiliğinin en alçakça biçimlerinden birisidir. Gerçek aydınlanma düşünürü, gerçek rasyonalist, hiç kimseye hiçbir konuda hükmünü geçirmeyi arzulamaz. İkna etmek bile istemez. Zira o her zaman yanılıyor olabileceğinin farkındadır. Her problemin çözümü çözülmemiş yeni problemler doğurmaktadır. Bilim, sistemli bir aşırı basitleştirme sanatı şeklinde tanımlanabilir. Felsefe, insanın kendini çok zeki göstermesine yarayan bir araç değildir. Bilgisizliğin sınırı yoktur. Çünkü peşinde olduğumuz hayalleri boşa çıkartabilir.